To administer the Vice Presidential Oath of Office.
Beyefendiler, Sayın Kavanaugh'a sözü vereceğiz ve başkanlık yemini gerçekleşecek.
Please raise your right hand and repeat after me.
Lütfen sağ elinizi kaldırın ve benim ardımdan tekrarlayın.
I, James David Vance, do solemnly swear
Ben,
I, James David Vance, do solemnly swear
James David Vance,
that I will support and defend the Constitution of the United States
namusum üzerine
that I will support and defend the Constitution of the United States
Amerika Birleşik Devletleri Anayasası'nı savunacağıma,
against all enemies, foreign and domestic,
against all enemies, foreign and domestic,
bunu yurt içi ve yurt dışı tüm düşmanlara karşı yapacağıma
that I will bear true faith
that I will bear true faith
ve aynı anayasaya
and allegiance to the same,
and allegiance to the same,
that I take this obligation freely
tam sadakat ve bağlılık göstereceğime, bu görevi
that I take this obligation freely
without any mental reservation
herhangi bir zihinsel kısıtlılık
without any mental reservation
or purpose of evasion,
olmaksızın ya da kaçınma olmaksızın,
or purpose of evasion,
and that I will well and faithfully discharge
koşulsuz, şartsız, özgür irademle kabul
and that I will well and faithfully discharge
the duties of the office
edeceğime ve
the duties of the office
on which I am about to enter.
üstlenmekte olduğum bu görevin tüm
on which I am about to enter.
So help me God.
sorumluluklarını en iyi şekilde ve sadakatle yerine getireceğime
So help me God.
Congratulations, Mr. Vice President.
yemin ederim. Tanrı yardımcım olsun. Tebrikler Sayın Başkan Yardımcısı.
Ladies and gentlemen, Chief Justice Roberts will now administer the presidential oath of office.
J.D. Vance'in yeminini canlı olarak getirdik ekranlarınıza ki salondan görüntüler ekranlarınıza canlı olarak gelmeye devam edecek. Ama bir taraftan biz meseleyi değerli konuklarımızla başlatalım ve orada an be an olan gelişmeleri ekranlarınıza taşımaya devam edelim. 47. Başkan Donald Trump ikinci kez Beyaz Saray'a yerleşiyor ve bugün hakikaten görkemli kutlamalarla başladı ve öyle devam ediyor Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Ladies and gentlemen, please welcome Chief Justice Roberts to administer the presidential oath of office.
Washington DC'de -11 dereceye kadar düşen sıcaklıklar sebebiyle 40 yıl sonra ilk kez kapalı alanda gerçekleşiyor yemin töreni. Yemin törenine ilişkin gelişmeleri an be an ekranlarınıza taşımaya devam edeceğiz dediğim gibi. Peki bugün kimlerle birlikteyiz?
Please raise your right hand and repeat after me.
Emekli Tümgeneral Mehmet Okkan bizimle.
I, Donald John Trump, do solemnly swear
Aa, bu arada Trump'ın yemini başladı.
I, Donald John Trump, do solemnly swear
Orada kalmaya devam edelim.
that I will faithfully execute
that I execute
the office of President of the United States
Görevimi sadakatle yerine getireceğime, Amerika Birleşik Devletleri
the office of President of the United States
and will, to the best of my ability,
Başkanlığı görevini sadakatle yerine getireceğime ve gücüm yettiğince
and will, to the best of my ability,
preserve, protect, and defend
preserve, protect, and defend
Amerika Birleşik Devletleri Anayasası'nı
the Constitution of the United States.
the Constitution of the United States.
koruyup muhafaza edeceğime ve savunacağıma namusum
So help me God.
So help me God.
üzerine yemin ederim. Tanrı yardımcım olsun.
Congratulations, Mr. President.
Tebrikler Sayın Başkan.
Amerika'nın 47. Başkanı Donald Trump'ın yeminini de izledik ve artık ikinci Trump dönemi resmen başlamış oldu. Bir taraftan Başkan Yardımcısı J.D. Vance ve kabinenin diğer önde gelen isimleriyle Donald Trump'ın anlarını paylaşıyoruz, getiriyoruz ekranlarınıza canlı olarak salonun içinden. Dediğimiz gibi 40 yıl sonra ilk kez kapalı alanda kongre binasında gerçekleşiyor yemin töreni. Çok soğuyan hava nedeniyle Washington DC'de. Şimdi ben konuklarımı takdim edeyim ve bir taraftan görüntüleri aktararak bir taraftan da değerlendirmelere de başlarız. Emekli Tümgeneral Mehmet Okkan bugün